Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedi ve ala alihi ve ashabi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet. on dokuzuncu mektup. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. on üçüncü işaretin sonlarına doğru. sekizinci misal, altı çocuğun her biri ayrı ayrı birer mucize-i Ahmediye'ye mazhar oldu. Bu altı tane çocuğun ayrı ayrı okuyacağız inşallah. Birincisi, İbni Ebi Şeybe muhakkikini kamil ve muhaddisi meşhur haber veriyor ki, bu da Fars asıllıdır arkadaşlar. Bu alim. Bir kadın bir çocuğu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına getirdi. Kadın muhtemelen çocuğunu getirmiş. O çocukta bir bela vardı, konuşmuyordu. Aptal idi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir su ile mazmaza etti. Yani ağzını yıkadı, elini yıkadı, o suyu kadına verdi, çocuğa içirsin ferman etti. Çocuk o suyu içtikten sonra peygamberin ağzına girmiş çıkmış su, eline değmiş su, bir düşün hele. Çocuk o suyu içtikten sonra hastalığından ve belasından bir şey kalmadı. Öyle bir akıl ve kemal sahibi oldu ki ukalâ-i nas'ın fevkine çıktı. Yani insanların akıllarının bile üzerine çıktığı bir hale mazhar. Şimdi bakın bu böyle diyelim ki ameliyat olsa bile ona süre gerek. Ona ameliyat edilmesi, iyileşmesi, düzelmesi vesaire vesaire. Yani mucize dokundu mu böyle? Böyle bitiriyor. Bir su. Bir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzına girmiş çıkmış bir su, onun eline tenine dokunmuş bir su. Allah Allah. Subhanallah ya. O su çocuk içer içmez hiçbir şey kalmıyor. İşte mucize budur yani. Yani diyorum mucizevi bir şekilde. Zaman yok, süre yok, operasyon yok, ameliyat yok, ilaç yok. Çocuk tamamen iyileşiyor. Ondan sonra iyileşmenin ötesinde öyle bir kamil, akıllı, ahlaklı insanların akıllarının üzerine çıktı çıkan bir akla sahip oluyor. Subhanallah ya. Yani iman etmek isteyen birisi için bu tek mucize bile yeter yani iman etmesi için. İkincisi, nakl-i sahih ile Hazreti İbni Abbas demiş ki Hazreti İbn Abbas demiş ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a mecnun bir çocuk getirildi. Arkadaşlar bu Hazreti İbn Abbas dediğimiz Abdullah bin Abbas'tır. Abdullah bin Abbas yani peygamberin amcasının oğludur, amcazadesidir. Ona dua etmiştir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Alim olması için sonra büyük bir alim olmuştur. Daha böyle genç çocuk yaştayken Hazreti Ömer'in zamanında meclislere oturmuş, fetva vermiş. Öyle yani artık ona girmeyelim. Öyle bir zat yani. Yedi tane meşhur Abdullah var. Onlardan birisidir. İki tane meşhur Abdullah derseniz onlardan da birisi budur. İbni Abbas diye geçer. Abdullah bin Abbas'tır bu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a mecnun bir çocuk getirildi. Deli yani. Deli bir çocuk getirildi. Mübarek elini onun göğsüne koydu. Birden çocuk istifrag etti. Kustu yani. İçinden küçük hıyar kadar siyah bir şey çıktı. Çocuk şifa bulup gitti. Allahu Ekber. Ya. Üçüncüsü İmam Beyhaki ve Nesai, bunlar ikisi de Fars'tır. Nakl-i sahih ile haber veriyorlar ki Muhammed İbni Hatip isminde bir çocuğun koluna kaynayan tencere dökülmüş. Bütün kolunu yakmış. Yani hali hazırdaki tıpta bile bunun şu anda böyle tedavisi yok yani. Bütün kolu yanmış, artık kemiklere kadar gitmiş. Çocuğun koluna kaynayan tencere dökülmüş, bütün kolunu yakmış. Ancak tedavi eder, iyileşir, izi kalır yani. O izi öyle eğri büğrü kalır. Halihazırda durum bu. Tabii o da günleri alıyor, ayları alıyor. Tedavidir, antibiyotiktir, ilaçtır, merhemdir, pansumandır, ağrıdır, uykusuzluktur, ağlamalardır. Böyle sıkıntılı bir şey yani. Ona getirdiler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam mesedip, yani mes böyle elini sürdü, mesedip tükürüğünü sürdü. Tükürüğünü böyle merhem gibi sürdü o yanık yere. Dakikasında şifa buldu. Allahu Ekber. Dakikasında hiçbir şey kalmadı. Dakikasında şifa buldu. Subhanallah. Dördüncüsü, büyümüş fakat lisanı yok. Büyükçe bir çocuk. on beş yirmi yaşlarında bir çocuk düşünün. Ama konuşamıyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldi. Lal yani, konuşamıyor. Çocuğa ferman etmiş. Ben kimim? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çocuğa soruyor. Hiç konuşmayan dilsiz çocuk, ente Resulullah, sen Allah'ın Resulüsün deyip tekelime başlamış. Artık ondan sonra itibaren konuşmaya başlamış ve konuşması devam etmiş. Ya. Beşinci çocuk. Alemi yakazada, alemi yakaza dediğimiz yani uyanık haldeyken, uyanık haldeyken Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'la mükerrez surette müşerref olan Celaleddin Suyuti Ve asrın imamı tahriç ve tasih ile Mübarekül Yamame ismiyle meşhur bir zatı daha yeni dünyaya geldiği vakit Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yanına getirmişler. Bu Celaleddin Suyuti bunu anlatıyor. Bu e, uyanık halde, haldeyken defalarca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam görmüş ve bununla meşhur olmuş. Bu da Fars asıllıdır. Bu da Fars'tır. Böyle bir zattır, mübarek bir zat, büyük bir alim ve büyük bir maneviyat allamesidir aynı zamanda. Uyanık haldeyken peygamberi görüyor. Yani bizim gibi insanlar, yani tabii kendimi kastediyorum, böyle rüyada görebilsek böyle mutluluktan uçarız. Rüyada görebilsek böyle. Ama bu uyanık iken görüyor, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ile sohbet ediyor. Celaleddin Suyuti aklınızda olsun. Ve soruyor icabında. İcabında diyor ki ya Resulallah bu hadis midir, değil midir? Şu şöyle midir, bu böyle midir diye soruyor. Ve bunun benzeri daha başka zatlar da var ama bu konuda meşhur olan Celaleddin Suyuti'dir. Bu diyor ki Mübarekül Yamame ismiyle meşhur bir zatı dünya, daha dünya yeni gelmiş. Adı Mübarekül Yamame sonradan olmuş. Daha dünya yeni gelmiş. Onu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yanına getirmişler. Yani, yani çocuk olunca getiriyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dua etsin diye böyle sahabeler getiriyorlar çocuklarını. Bazen de böyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bazı sahabelere çocuk doğunca yanıma getirir dedikleri de olmuştur. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona müteveccih olmuş, o çocuğa yönelmiş. Yeni doğmuş, üç beş günlük. Çocuk tekellüme başlamış. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la çocuk konuşmuş. Eşhedü enneke Resulullah. Ben şehadet ederim ki sen Allah'ın Resulüsün demiş. Ya. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam barekallah demiş. O yüzden adı e, Mübarekül Yemame. Barekallah dediği için Mübarekül Yemame olmuş. Çocuk ondan sonra büyüyünceye kadar daha konuşmamış. O çocuk bu mucize-i Ahmediye ve barekallah duayı nebevisine, nebevisine mazhar olduğundan Mübarekül Yemame ismiyle şöhret bulmuş. Yani mübarek yani barekallah denilmiş kişi demektir. Dolayısıyla da o ismi kullanmışlar. Mübarekül Yemame denilmiş. Bu isimle de şöhret bulmuş. Çocukken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la konuşmuş. Eşhedü enneke Resulullah demiş. Altıncı çocuk Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam namaz kılarken hırçın bir çocuk namazını kat edip geçtiğinden Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Allahümme kıta' ethereh demiş. Ondan sonra çocuk daha yürüme, yürümemiş, öyle kalmış, hırçınlığının cezasını bulmuş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde bile bile geçiyor. Belki de bazıları Yahudiler, münafıklar onu kullanıyorlar. O zaman Medine'de hem münafıklar hem Yahudiler var. Ee, böyle peygambere hakaret olsun diye belki de gönderiyorlar ama ben olayın tam detayını bilmiyorum. Ondan sonra sırf namaz işi olsun diye e, Önünden gidip geliyormuş böyle. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da ona beddua etmiş. O da bir daha önünden geçememiş böyle. Yürüyememiş. Yedinci çocuk, çocuk tabiatında hayasız bir kadın. Bu kadın ama çocuk tabiatında, yani çocuk gibi, çocuk karakteri. Yetiş, yani karakter gelişmemiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yemek yerken lokma istemiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yemek yerken bu böyle çocuk tabiatlı, yani büyümüş ama çocuk aklı var, yani böyle akıl gelişmemiş yani. Ahlak, akıl çocuk seviyesinde. Gelmiş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan yemek istemiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona bir lokma vermiş. Demiş yok, senin ağzındakini istiyorum. İşte Allah konuşturacak ya. Demiş senin ağzındaki lokmayı istiyorum demiş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Onu da vermiş. Onu da vermiş. O gayet hayasız kadın o lokmayı yedikten sonra en hayalı kadın ve Medine kadınlarının fevkinde bir haya sahibi olmuş. Allahu Ekber. Medine kadınlarının üzerinde bir ahlak, haya kazanmış. O Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzındaki lokmayı yedikten sonra Allah işte istetmiş ona, onu konuşturmuş. Ondan sonra Medine kadınlarını geçmiş yani. Onların üzerinde bir haya sahip olmuş. Allahu Ekber. Fesubhanallah. İşte bu sekiz misal gibi seksen değil, belki sekiz yüz misalleri var. Belki bunun sekiz yüz misalleri var. Çoğu kütüb-ü siyer ve ahadiste beyan edilmiştir. Evet. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın mübarek eli Hakimi Lokman'ın eczahanesi gibi. Onun mübarek eli Lokman Hakim'in eczahanesi gibi her türlü ilaç var yani. Öyle ki o eczane ki her türlü her türlü derde karşılık ilaç bulunan bir eczane gibi ve her türlü ameliyatı yapan bir cerrah eli gibi, ama öyle bir cerrah ki dokundu mu ameliyat ediyor, dokundu mu bitiriyor böyle, dokundu mu iyileştiriyor, dokundu mu değiştiriyor. Öyle bir hastane, hele hastane gibi, ameliyathane gibi. Ve tükürüğü Hazreti Hızır'ın adı hayat çeşmesi gibi, Hazreti Hızır'ın hayat suyu çeşmesi gibi ve nefesi ve onun nefesi Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nefesi gibi, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nefesi gibi, çünkü İsa Aleyhisselam böyle çamurdan kuşlar yapıp üflüyormuş, onlar da böyle canlanıp uçup gidiyormuş böyle. Onlar izledikleri müddetçe, sonra uzaklaşınca, görülmeyince artık onlar da düşüp tekrar çamura, toprağa dön- düşüyorlarmış, dönüşüyorlarmış. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nefesi Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nefesi gibi mededres ve şifaresan. Mededres yani yardım ulaştıran ve şifa ulaştıran e, olsa ve nev'i beşer böyle bir özelliğe sahip olsa, her türlü şifanın, her türlü ilacın içinde bulunduğu bir el, nefesi Hazreti İsa gibi üfledi mi iyileşiyor, tükrüğü Hazreti Hızır'ın ab hayatı gibi sürdü mü iyileşiyor böyle. Hemen anında, zaman yok, süre yok, ondan sonra komplikasyon yok, iz yok, belşe yok, yani böyle e, utandıracak bir iz de bırakmıyor. Böyle bir el olsa ki bu böyledir, eli böyledir. Şimdiye kadar okuduklarımızda bunu gördük. Nev'i beşer ve o hastalıkların böyle yaygın olduğu bir dönemde, çünkü birçok hastalık var. Yani mesela e, bulaşıcı hastalıklar var, şunlar var, bunlar var, aşı yok. Ondan sonra ve hastane yok, ilaç yok, doktor yok. Bir de o var. Öyle bir durumda nev'i beşer çok musibet ve belalara giriftar olsun. Savaşlar var, savaşlarda yaralanmalar var. İnsanlar sürekli savaşıyor. Bakın yani e, insanlık tarihine Hazreti Adem'in oğulları Habil ve Kabil'den başladı, süre geliyor böyle. Ta kıyamete kadar da devam edecek. Hala günümüzde devam ediyor. Kıyamete kadar da devam edecek. O zaman da böyleydi. Savaş yaralanmaları vesaireleri. Ve dolayısıyla insanlar e, yani gerek savaş nedeniyle gerekse de diğer konjenital ve diğer hastalıklar nedeniyle birçok hastalıklara giriftar olmuşlardır. Öyle bir durumdaydılardı. E, çünkü tedavi yok, teşhis yok. Dolayısıyla da hastalıklar oldukça fazla. Elbette böyle bir durumda Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a hadsiz müracaatlar olmuş. Önceki derste de dedik, öyleyse Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a şifa talebiyle hadsiz sayıda insan müracaat etmiştir. Yani bu bütün dünyanın bir ucundan diğer ucuna da bu yayılmıştır. Ee, onun yayılmaması imkansız. Çünkü sahabeler o zaman Çin'e gidiyor. Ticaret için Çin'e gidiyor. Orada Çin'e giden sahabeler o zaman Çin'e İslam'ı götürmüşler. O zaman Müslüman olan asıl Çinliler var. Çinli, yerli Çinliler, Hui kabilesi var. Onlar hala Müslüman. Hala onların evlatları, torunları hala Ümre'ye ve hacca, hacca hala gidip geliyorlar. O zaman gitmiş. E, Çin'e gittim, orada Kore var, Tayland var, Tayvan var, Kuzey Kore, Güney Kore bilmem ne bunlar. Ondan sonra gemiler işliyor zaten, koca koca gemiler. Dolayısıyla böyle bir şey olsa, yani böyle bir hastalığın tedavisi olduğu düşünülürse, mesela düşün, bütün insanlar bir iki bir ülkeden ondan sonra gelir. O yüzden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a tedavi talebi nedeniyle başvurular hadsizdir. Yani bunlar önceki derste de dedik ki o kadar başvuru olmuş ki Artık sahabeler için bu olağan bir şeydir. Yani sahabeler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerine alışkın oldukları için yani artık bunları yazmaya ihtiyaç duymamışlar. Kaydetmeye ihtiyaç duymamışlar. Çünkü niye? Çünkü dinin temellerini oluşturmuyor. Yani fıkıh oluşturmuyor. Oruçtur, namazdır, İslam'ın şartlarıdır, helaldir, haramdır onu oluşturmadığı için bilse de bilmese de dinden bir şey kaybetmez. Ama belki imanını güzelleştirir, süslendirir. Ve dolayısıyla da sahabeler kaydetmeye ihtiyaç duymamışlar birçoğunu. Çünkü o kadar var ki hadsiz hesapsız. Neyi kaydetsin, neyi kaydetmesin. Yani adeta olağan hale gelmiş. Yani önceki derste de bahsettiğimiz gibi düşünün bir hastane var böyle bin yataklı hastane hemen hemen her şehirde var. Bin yataklı bir hastane var. Her gün bin kişi tedavi ediliyor, ameliyat ediliyor, tedavi ediliyor vesaire. Kimse bahsediyor mu? Bugün bu kadar kişi ameliyat edildi, tedavi edildi, düzelme oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Kimse bahsetmiyor. Çünkü bu olağandır. Dünyanın her yerinde oluyor. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, dokunmasıyla, tükürüğünü sürmesiyle, nefes etmesiyle, duasıyla iyileşenler o kadar çoğalmış ki adeta sahabeler için normal hale gelmiş ya. O yüzden hepsini kaydetmemişler. O yüzden Üstad Hazretleri ne diyor? Öyle ki diyor müracaatlar hadsiz olmuş. Hadsiz sayıda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bu konuda müracaatlar olmuş. Mesela düşünün şu anda bizim bir çocuğumuz olduğunu düşünün. Her biri kendisini düşünsün ve konuşamıyor. Konuşamıyor yani. Ondan sonra tedavisi de yok. Lal yani. Ya da gözleri kör göremiyor. Denilirse ki en uzak Amerika'da diyelim ki sekiz dokuz saat uçak sürüyor. on saat galiba sürüyor. Uçak orada kesin çözüm var. İmkanın da var. Paran da var gidip gelmeye ve tedavi etmeye paran var. Götürmez misin? Götür insan ya. Götür çocuğunu tedavi eder, gözünü, gözlerini açar, görür vaziyette memleketine döner. E o zaman zaten para da yok. İhtiyaç yok, para yok, ücret yok, hiçbir şey yok. Yani bedava. Tamamen ücretsiz bir sağlık hizmeti. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. O yüzden müracaatlar hadsiz olmuş. Hastalar, çocuklar, mecnunlar pek kesretli gelmişler. Bunlar çok sayıda gelmişler. Cümlesi şifa bulup gitmişler. Hepsi. İstisnasız, yani tarih bunu kaydetmiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan birisi şifa talep etmiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona dua etmiş bir şekilde, bir şekilde dua etmiş, şifa talep etmiş de şifa bulmamış diye bir hastayı tarih kaydetmiyor. Siyer'de böyle bir kayıt yok. Ama bu var. Mesela bir sahabiye kadın var. İsmini şu anda çıkaramadım. Epilepsi hastası. Arada bir bayılıyor biliyorsunuz bu epilepsi hastaları. Böyle filmlerde, filmlerde soğan moğan da ağzına burnuna hani kokutuyorlar falan. O epilepsi işte.
Epilepsi, bir de kadın düşüyormuş, bayılıyormuş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelmiş. Demiş ya Resulallah, demiş ben işte bende sara hastalığı var. Ben arada bir böyle bayılıp düşüyorum. E, düşünce de böyle işte e, elbisem açılıyor. Diyor ben işte e, haram yerlerim açılıyor. Şimdiki gibi değil, elbise fazla yok. Yani tek parça. İç çamaşırı, iç çamaşırı öyle elbise yok. bin dört yüz yıl öncesini düşünün. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam demiş ki istersen sana dua edeyim. Cenab-ı Hak sana şifa versin. İstersen de sabret, onunla cennete gir. Bu olmuş bak. O da demiş ki ben sabrederim, cennete giderim. Bak biz olsa deriz hemen şifa. Demiş ben sabrederim, cennete girerim ama hiç olmazsa bana dua et ki düştüğüm zaman mahrem yerlerim açılmaz. Allah. Sahabe böyle işte bak. Yeter ki ben bayılmaya razıyım diyor. Düştüğü zaman da bir yerlerini kırar bunlar. Görmüşsün dişlerini ısırır, dudaklarını ısırır, kanatır, dişlerini kırarlar. Böyle zaman zaman oluyor yani bunların böyle epileptik ataklarında, yani sara e, ataklarında öyle diyeyim. Demiş tamam, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona dua etmiş. Artık ondan sonra o şekilde olmuş. Yani artık açılmamış ama sabretmiş kadın inşallah Peygamberin duasıyla cennette olmuş. Bu benzeri vakalar var ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dua edip de iyileşmemiş denilecek, denilecek bir vaka yok. Böyle bir şey yok yani. Dolayısıyla cümlesi şifa bulup gitmişler. Ne kadar kişi gelmişse tamamen, tamamına yakın değil, yüzde yüzü şifa bulup gitmişler. O anlattığımız olay hariç, benzeri olaylar hariç. Hatta kırk defa hac eden, kırk defa hac eden ve kırk sene sabah namazını yatsı abdestiyle kılan, yani kırk defa hac eden on beş yaşında erginlik çağına girmiş. Erginlik çağına girmeyle beraber hacca başlamış. Her yıl hacca gitmiş ölünceye kadar. Yani böyle bir zat. Bir zattan bahsediyor. Hatta kırk defa hac eden ve kırk sene sabah namazını yatsı abdestiyle kılan, kırk defa hac etmiş. Erginlik çağına erdikten sonra da her gün yatsı namazıyla, yatsı abdestiyle sabah namazını kılmış. Yani ne demek? Uyumamış yani. Gece boyunca ibadet etmiş. kırk yıl boyunca sabah namazını yatsı abdestiyle kılmış. Allah Allah. Kılan tabiinin azim imamlarından, tabiin bu sahabeleri görmüş ama sahabe değil, sahabeleri gören tabiinin azim büyük imamlarından ve çok sahabelerle görüşen ve birçok sahabeyle görüşen Taus denilen Ebu Abdurrahman el-Yemani, Ebu Abdurrahman el-Yemani adı da e, onun şeyi de e, lakabı da Taus'muş. Taus diye bir lakabı var. E, katiyen haber verir ve hükmeder ve demiş, bu haber veriyor işte. Sahabelerden duymuş. Haber verir ve hükmeder ve demiş ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ne kadar mecnun gelmişse, ne kadar deli gelmişse Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam sinesine elini koymuş ise katiyen şifa bulmuştur. Şifa bulmayan kalmamış. Böyle bir zat işte bunu haber veriyor. Yani bütün sahabelerle, yani birçok sahabeyle görüşmüş, sahabelerden duyduğunu bu şekilde karar vermiş ve bu şekilde açıklamış. Şifa bulmayan kalmamış. Allahu Ekber. İşte asr-ı saadete yetişmiş böyle bir imam, böyle kat'i ve külli hükmetmişse, işte asr-ı saadete yetişmiş böyle mübarek bir imam kırk yıl boyunca hacca gitmiş, yani her yıl hacca gitmiş ve her sabah namazını, yatsı namazını abdestiyle kılmış. Yani gece boyunca uyumamış yani. Gece boyunca ibadet etmiş. Böyle kat'i ve külli hükmetmişse, bu böyle kesin ve külli bir şekilde hükmetmişse, elbette ona gelen hiçbir hasta kalmamış ki illa şifa bulmuş. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelen hiçbir hasta şifa bulmadan gitmemiş. İlla ki şifa bulmuş. Ve dolayısıyla da öyle ki madem şifa bulmuş, elbette müracaatlar binler olacak. Madem şifa bulmuş, öyleyse müracaat edenler de binler olmuştur. Binlerce kişi müracaat etmiştir. Çünkü şifa var. Dünyanın dört bir tarafından insanlar gelmiş. Dolayısıyla gelmişler, şifa bulmuşlar, sevinerek evlerine dönmüşler. Evet, on üçüncü işaret bitti. Geldik on dördüncü işarete. Buraya geçmeyelim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.